Başına gelenlere güvenenler için. Sabra meşgale taşıyan bir karınca misali, bütün yorgunluğumu bir peşinat olarak say yaşadıklarımıza. Arda kalan borcumu bir ara nefesim kesilinceye dek ağlayıp kapatırım. Her şey güzel başlar. Çünkü başlamak bitmenin en uzağında görünür. Oysa yanı başındadır. Herkes güzel başlar. Uzunca bir şarkıya yetecek kadar bir iç çekişle topu topu iki nefes arasında salınan bir sarkaca atlar gideriz yakınlara. Bütün tahminler mutsuz sona oynanır ama ben sonlara inanmayan bir adamım. Yani başlangıçlara. Ne önceye yetişiyor elim ne sonraya ve ölünce olacaklar için sebepleri zihnimden kazıtmam birikiyor ha. Birikiyor şu, birikiyor şu köşe başında birlikte güldüğümüz, şu balkondaki sigara, şu ellerin ellerimde gittikçe birikiyor ha. Dönüp mazime baktığımda, yaşanan onca şeye kendimi kattığımda, yani her defasında açıldığım o denize yüzdüğüm gemilere battığımda, dünyanın yalanlığı ikimiz arasında her daim boğdurulacak bir şeydir ha. Öyledir. Çünkü, çünkü hep olmayacak şeylerin yazıldığı bir oyunun bitmeyen provası ve elbet seni bir türlü unutamıyor olmamla düşen irademin muhtevası aynıdır. Boştur, bir yere varamaz. Boş olmakta ve bir yere varmamakta rakip de tanımaz ha. Bunun için dünya ilk elden çıkarılacak bir şeydir bizim için. Öyledir, öyledir. Ve sen bulunmayı hiç istemeyen o çocuk gibi durmadan bir şarkıdan öbürüne geçiyorsun. Peki beni ne diye o ıslıkların dudağıyla büyütüyorsun? Bu dünyada hiçbir yere varmayan her türlü plana vardım. Ve hiçbir yerde bu dünyaya varmayan bir plan bulamadım. Yo hayır, ben bırakmadım. Plan yapmak beni bıraktı. Hep önceden yapılan bir planın içine daldım. Seni gördüm bir planın içinde. Sonra seninle hep bir plan içinde kaldım. Şimdi, şimdi, şimdi gece uzadıkça göğün altında yakılan her sigara, her şeyi geride bırakıyormuşum gibisek, ya biz de kimselerin olmamış bir mazi gibiysek, koysak ateşi, koysak günahı, koysak bu tahammül fersa hayatı, tutsam elini, buradan sabaha kadar yürüsek. Alper Gencer. Talan Dünya. Eyvallah.